Anne, anne.
Şona? Şona... Bu nedir? Sen Mumbai'ye gitmiştin. Peki bu ne?
Cevap ver Swara. Söyle. Annen sana bir şey sordu. Swara cevap ver. Yeni numaran ne?
Lakşya. Uzak dur.
Lakşya.
Karımla konuşuyorsun. Karımla konuşuyorsun.
Lakşya.
Ne oluyor Şona? Anlatsana bana. Bu mektup, bu evlilik, bunların anlamı ne?
Swara canına kıymak üzereydi teyze. Eğer zamanında ulaşamasaydım Swara bugün aramızda olmayacaktı.
Peki Swara'nın nerede olduğunu nasıl bildin?
Lakşya Swara'yı kaçırmaktan tutuklandığı zaman ben de Swara'nın peşine düştüm. Başına bir şey gelmesin ve Ragini suçlanmasın diye.
Lakşi'ye suçlanmasın diye. Anneme söz vermiştim. Lakşi'ye bir şey olmayacak demiştim. Bu yüzden Swara'nın Mumbai'ye gideceğini öğrendiğim zaman peşinden havalimanına gittim. Tam da düşündüğüm gibi oldu. Havalimanından kaçtı. Düğün öncesi dua etmek için gittiği nehir kenarına gitti. Defalarca hayatının berbat olduğunu söyledi. O nehrin elindeki her şeyi aldığını, evliliğini bozduğunu,
Beni affet Swara.
benim yüzümden annemle babam ayrıldı. Benim yüzümden iki aile de bütün mahalle önünde rezil oldu dedi. İşte bu yüzden kendini öldürecekti.
Sonunda bir şeyi doğru yapacakmış. Bunun için neden üzülelim ki?
Hey! Gardiyan! Ne diyorsun?
Bengale, sen beni düşünme. Kendi torununu dinle.
Hepimiz hata yapıyoruz. Hepimiz pişman oluyoruz. Ama Swara kendi hatalarını telafi etmek için intihar etmesi gerektiğini düşündü. Bunu yaptığı zaman ailesinin adı aklanacaktı. Lakşi hayatını rahatça yaşayacaktı. Ben herkesin ikinci bir şansı hak ettiğini düşünüyorum. Bu yüzden Swara'nın ailesinin adını aklamak için, Swara'ya bu hayatta ikinci bir şans vermek için, Lakşiya'yı kurtarmak için Anneme verdiğim sözü tutmak için bu adımı attım. Eğer Swara amaçladığı şeyi yapsaydı, Lakşya bu yüzden en az 4 yıl hapis yatacaktı.
Şona?
Anne, bu yaptığım şey doğru mu yoksa yanlış mı bilmiyorum ama ben...
Yeter. Sen iyisin. Geri dönmüş olman benim için yeterli.
Şomi, Şomi, hadi gelin eve girelim. Swara için kutlama yapmalıyız. Hadi, hadi.
Ragini, kendini kötü hissettiğini biliyorum. Yani kardeşim olmana rağmen benim düğünüme katılamadın. Sanki senin arkandan evlenmişim gibi oldu. Ama önemli değil. Sonuçta biz kardeşiz. En azından birbirimizi tebrik edebiliriz. Kardeşine evlilik hayatında mutluluk dilemeyecek misin? Tebrik ederim. Ha Ragini, ne kadar da safsın sen. Bir yere gitmiyorum, anladın mı? Ama hayatında öyle değişiklikler olacak ki uyuyamayacaksın.
Lakşya, seninle kuzendik. Artık kayınbiraderiz. Abine sarılmayacak mısın?
Fazla ileri gittin. Gel benimle, seninle konuşmak istiyorum. Sanskar, bana gerçeği söyle. Bu Swara'yla yeni oyunun mu?
Değil anne.
Bak Sanskar, eğlenecek havada değilim. Bana doğruyu söyle, yalan söyleme. Siz sahte evlilik mi yaptınız?
Anne, biz gerçekten evlendik.
Ay, itibarım iki paralık oldu. Oğlum Bengalli bir kızla evlendi. Bari bir kerecik olsun bana sorsaydın. Söyle, Ragini'nin yüzünü gördün mü? Sana ne kadar kötü bakıyordu. Sen bu deliği bilmiyor musun oğlum? Ya yanlış bir şey yaparsa?
Ben kimseden korkmuyorum. Anne, doğru olduğunu düşündüğüm şeyi yaptım.
Nesi doğru bunun ha? Buna nasıl karar verdin? Madem Swara ölecekti, o zaman kurtarsaydın evlenmene de gerek kalmazdı. İntihar edecek olan bütün kızlarla evlenecek misin sen? Ablamla Bengali gelini olacak diye uğraşıyordum. Şimdi kim bilir bana neler diyecek gelinimle ilgili.
Of anne, tamam. Sakin ol. Biz artık olanları değiştiremeyiz. Lütfen sakin ol ve Swara'yı gelinin olarak kabul et.
O Bengalli'yi asla gelin olarak kabul etmem. İşte o kadar.
O kadar zor değil anne. Hadi.
Konuşma benimle. Git şuradan.
Sanskar, eve geri dönmeni istememiştim. Seni asla affedemem. Ama Swara ile evlenme kararın Lakşya ve tüm ailenin iyiliği için ve ailelerimizin iyiliğini düşünerek bu kararını kabul ediyorum. Swara'yı gelinim olarak kabul ediyorum. Bayan Şarmiş'te, Bayan Şoba, Ragini ile birlikte Swara'ya da veda edin. Hazırlık yapın.
Peki.
Hadi Bengalli usulü veda hazırlığı yapalım.
Gel.
Gel kızım. Gel.
Oğlum sen de gel. Hadi gel. Otur.
Mutlu olun.
Mutlu olun, mutlu olun. Kızım, sen hiç merak etme. Ben bu savaşta her zaman senin yanındayım.
Babaanne, merak etme. Beni yenemeyecekler. Onların planlarını bozacağım. Swara ve Sanskar'ın başarılı olmasına asla izin vermeyeceğim.
Hepsini arabaya koy. Tamam mı?
Tamam abla.
Hadi anne, geç oluyor.
Başka seçeneğim yok sonuçta.
Bir şeye ihtiyacın olursa anında, anında beni ara. Hemen gelirim. Hı?
Sen bekle. Hemen geliyorum.
Senden bunu beklemezdim.
Baba?
Seninle gurur duyuyordum. Eskiden Ragini'ye hep seni örnek gösterirdim. Ama son günlerde yaptıkların yüzünden de sana olan güvenim yok oldu. Sevgim, ümitlerim, hayallerim hepsini, hepsini bitirdin. Bir insan nasıl bu kadar değişebilir ki?
Şona değişmedi Şekar. Senin ona olan bakış açın değişti. İstesen de gerçeği görmen mümkün değil.
Gel Şona. Kayın ailen dışarıda seni bekliyor.
Söz veriyorum. İkinizi barıştıracağım anne. Sizi barıştırmak için bunu yaptım ben. Ragini'nin yalanlarını ortaya çıkarınca tekrar barışmanızı sağlayacağım.
Duaları bağırarak söyle. Hatta o kadar bağır ki sağır olanlar bile duysun. Tamam mı?
Swara dışarı çıktığı zaman yüksek sesle bağırın, zılgıt çekin. Ululululu. <laughs> O gardiyanın kulak zarları patlasın.
Om Mangalam Bhagwan Vishnu Mangalam Garudadhwaja Mangalam Pundarikaksha Mangalaya Tanohari. Om पवित्र पवित्र वा सर्वा।
Mutlu olun.
Kendine iyi bak. Kendine iyi bak ve Şona'ma da iyi bak. Ne şartlarda evlendiğinizi biliyorum oğlum. Swara için son günler çok zor geçmişti. Size sadece dua edebilirim.
Size söz veriyorum. Swara'yı asla yalnız bırakmayacağım. Her zaman yanında olacağım.
<laughs> Evet. Lavaboya da mı onunla birlikte gideceksin ha? <laughs> Dinle.
Anne.
Artık teyze değil. Bana anneanne, ona anne, tamam mı? Oldu mu?
Annene ne oldu? Sanki öfkeyle içeri girdi.
Bu da geleneklerden biri. Anne giderken arkasına bakmaz. Kendimi çok kötü hissediyorum. Bugüne kadar annemden hiçbir şey saklamamıştım. Ama bugün...
Ben yapayım. Bu evliliğin numara olduğunu biliyorum. Ama bunu iyi bir niyetle yapıyoruz. Annenle babanı barıştırmak için. O zaman yanlış olamaz. Derler ki birinin hayatını kurtarmak için yalan söylersen o yalan olmazmış.
Teşekkür ederim Sanskar.
Hayır, ben teşekkür ederim. Kendimi düzeltmem için bana bir şans verdin.
Sanskar. Gel. Herkes dışarıda bekliyor. Ve geline de söyle gelsin. Çabuk olun.